Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Tabii ki de bir gün Adopt Me'de yeşil video çekeceğiz. Şimdi ise burada arkadaşım İnci konuk oldu. Şimdi ise arkadaşlar yeşil kombinimizi yapalım. Şöyle yeşil kombinimizi yapalım. Şöyle pardon yanlış girdim. Şöyle ana ekranımı da böyle yaptım arkadaşlar. Sonra ilk önce üstlerden başlayalım. Üstlerden yüzü en son yapalım bence. Tişörtlerden başlayalım. Tişörtlerden şöyle green yazayım. Green. Pardon. Evet, kötü oldu. O zaman şöyle yapalım. Bakalım. Bakalım yeşil bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Bu güzelmiş ama bu erkek gibi olmuş arkadaşlar. Hani kız şeyi de bakmak istiyorum ama bu da güzel aslında. Başka. Ups. Başka bir şey var mı? Aa, bu güzel. Bu da sayılır bu. Sonra cevap bu. Sonra bu. Hah, arkadaşlar yeşil bir şey buldum sonunda. Şimdi yeşil pantolon arayacağız. Yeşil pantolonu aramak bayağı bir zor olacak. Şöyle yeşil pantolon var mı? Bir bakalım. Bakalım. Ya çekilir misin arkadaşım? Ana bu yeni gelmiş. Ups. Bu yeşil gibi değil. Aslında bu benziyor diyebiliyorum. Sonra şu olur mu? Sonra çok az yeşil bir şey var. Bu olur mu? Bir buna bakayım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu tarafa geçeyim de. Sesi attım. Şöyle. Böyle daha attım. Şöyle pantolonlardan bakalım. Şöyle en aşağıya bakalım. Ay. Şu en aşağı buradan başlıyorduk. Burada kalmıştık. Arkadaşlar o zaman o YouTube şeyi alalım. Çünkü en güzel dur pantolon arkadaşlar bu güzel olabilir. Ama yok. Bu şeyi. O zaman üstümüzü şey yapalım. Değiştirelim arkadaşlar. Üstümüzü erkek üstü yapacağız maalesef ki arkadaşlar.
Bu olabilir. Evet, bu güzelmiş arkadaşlar. Sonra saçımızı yapalım. Saçımızı şöyle hemen silelim. Ben çok güzel böyle bir saç biliyorum. Bunu yapacağım. Direkt şöyle şunu sileceğim arkadaşlar. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu yapacağım. Başka da bir şey yapmak istemiyorum. Bunlara bakacağım. Bunlardan da bir şey yapmak istemiyorum. Bunlardan yeşil kapşon güzel olur mu ki diye düşünüyorum. Şöyle yok. Güzel olmadı arkadaşlar. <laughs> Çok çirkin oldu veya komik oldu bilmiyorum ama. Gözlük takayım arkadaşlar. Yeşil gözlük varsa yeşil maske. Gözlük var mı? Yeşil gözlük var. Ama çirkin oldu. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Yok, bu arkadaşlar çok komik oldu. <laughs> Böyle bu böyle takayım, böyle gezeyim bir gün boyunca, çok komik. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu çantam şey olduğu için bunu çıkartıyorum ve bu çantayı takacağım. Evet arkadaşlar, böyle böyle kombinim olsun. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yeşil arabamız yok arkadaşlar. Ama şeyimiz var. Paramızda bisiklet, yeşil bisiklet alabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma şöyle söyleyeyim. Bitmiş mi arkadaşımın şeyi? Daha bitmemiş. Ay, nasıl tırmandım ben arkadaşıma? Neyse arkadaşlar. Şimdi pet alalım. Yeşil bir pet alalım. Ya da biz yeşil bir yumurta alalım. Ana burası maviymiş neyse. Sonra onu büyütelim. Sonra bu ya paramız yetmiyormuş arkadaşlar. Neyse arkadaşıma söyleyeyim. Yumurtadan alır mısın dedim arkadaşlar.
Şu YouTube parta gidelim. Evet. Arkadaşlar bu mavi mi yeşil mi ya? Tam da şey yapamadım. Araba alalım. Araba alalım. Evet arkadaşlar, şimdi araba almaya gidelim. Çünkü bu yumurta konsepte uygun değil dedi arkadaşımız, ince arkadaşımız. Ben bunu yeşil sandım ama maviymiş. Şu yosunlar yeşil sayılmaz mı ya? Of, neyse arkadaşlar. Araba alalım şimdi. Hadi bakalım araba alalım. Araba ne gidelim. Arkadaşlar param yetti kadarını alacağım. Sonra da belki evimize gideriz ve evimizi düzenleriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu istek video oldu. Tabii ki de siz bir gün yeşil ol, bir Adopt me'de video gelsin dediniz. Ben de yapayım dedim. Birazcık uzun oldu çünkü ben ödevlerim vardı. Etüte gidiyorum. Arkadaşlarımla buluşuyorum falan filan. Zaman çok vakit, yani zaman hemen dikkatli için, bir de oruç niyetli olduğum için arkadaşlar birazcık uzun olabilir. Bu arada arkadaşlar bu motoru almak istiyorum param yeterse. Bu kaç TL? 400 TL. Bunu alayım arkadaşlar. 300 TL çünkü. Rengini de şöyle bu koyu yeşilden yapacağım. Şöyle 54 param kaldı. Neyse. Gelin bakalım artık. Şöyle arkadaşlar arabamızı alalım. Bu arabamız aldı. Ay, bisikletimizi aldık. Ay. Şimdi ise arkadaşlar nereye mi gidiyoruz? Tabii ki de eve gideceğiz şimdi. Eve doğru gidelim. Sonra evimizi düzenledikten sonra da videomuzun bitişine geliriz. Sonra evimiz neredeydi? Evimiz neredeydi? Çok hatırlayamıyorum. Durun arkadaşlar, evimiz nerede? Kaybolduk. Kaybolduk. Ay, bu da çok yavaş gidiyor.
Evet, evimiz nerede? Evimiz nerede? Şu taraflarda bir yerlerdeydi arkadaşlar. Çünkü öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu taraftaydım arkadaşlar. Şöyle. Burası arkadaşlar. Şöyle. Girdik. Şimdi arkadaşlar param yettiği kadar 74 param var arkadaşlar ve param yettiği kadar bu salonu yapacağım. Yani veya bu odaya yaparım. Yani sadece salonu yaparım galiba, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar evin dışını yeşil yapmayı unutmuşum. Hemen yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle şu taraftan. Şöyle. Dur, pardon ya. Şöyle. Bu rengimizi böyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar yaptık rengimiz. Çimenler de yeşil olduğu için orada yatabiliriz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben böyle bir gizli geçit gibi bir şey yapmak istedim de ama olmadı arkadaşlar. Yani flypad lazım hep. Ya da şuraya bir tane oturak koymamız lazım. O yüzden neyse arkadaşlar bunu sonraki videoda yaparım belki. Şimdi arkadaşlar bu salonu yapacağım. Belki param kalırsa şu odalara şey yaparım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Bu değil de. Heh, tamam. Buydum. Şöyle arkadaşlar ilk önce buradan başlayalım. Şöyle uçaktan başlayalım. Yani ilk önce mutfak gibi bir şey yapalım. Şu ucuz ya da arkadaşlar ilk önce buraya salon yapacağım. Buradan şöyle şunu alalım bir tane. Şöyle ups. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bunu aldım. Şöyle bunu da bir tanesini alıyorum. Ve şöyle karşıya koyuyorum. Şöyle.
Şöyle bir de örtüyü şunu alalım arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar televizyon alalım. Burada televizyon var mıdır? Selam diyor arkadaşımız. Buradan şöyle halimizi alalım. Bu arada bunların hepsini yeşil yapmayı unutmayacağız arkadaşlar. Hemen şunu yeşil yapalım. Şunun rengini de yeşil yapalım. Şöyle. Ups, ups. Şöyle. Şimdi ise televizyon alacağız. Televizyon, şu küçük televizyon alacağım. Şöyle çünkü ay kavga etmeyin. Şöyle küçük bir yeşil salonumuz oldu arkadaşlar. Böyle bir salonumuz, yeşil bir salonumuz oldu arkadaşlar. Şimdi odamızı yapmaya başlayalım. Hem dolap hem de yatak yapacağım. Yani bir de halı yapacağım arkadaşlar. Şöyle ilk önce halımızı koyalım. Şöyle. Şöyle. Ups. Şöyle. Oh. Şöyle. Ha. Bunu da yeşil yaptık arkadaşlar. Şöyle 26 paramız kaldı arkadaşlar. Yatak almak istiyorum bu arada arkadaşlar. Bu bakalım yatak var mı? Dolap alalım arkadaşlar. Dolap almazsak olmaz. Ay ay takılı kaldım. Düştüm. <laughs> Düştüm şöyle. Ups ups ups. Galiba arkadaşlar galiba lavaboya yetmeyecek param. Sadece şey yetecek. Neyse yatağı alalım. Gerisini şey yapalım. Salonda sadece galiba yatak odasını yapabildik. İşte çocuk odası mı desem buraya bilmem ama galiba buraya yaptık. Neyse arkadaşlar. Yatak almak istiyorum şöyle. Şöyle yataklara bakıyorum. Şu taraflardan, bu taraflardan yataklar yok. Buna bakayım yataklara. Ah, buradan. Bu taraftan da bu en ucuzunu alacağım tabii ki de. Şöyle.
Şöyle ups. 8 param kaldı arkadaşlar. Bunu da hiçbir şey yapamayacağım için ben yani evimi tamamladım. Yeşil yaptım. Televizyon bile yeşil oldu. Renk değiştiren televizyon işte. İşte arkadaşlar evimi param 8'e kadar yapabildim. Böyle bir evim oldu. Sizlere bir göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle evin girişinden. Şöyle ups. Şöyle bir evimiz oldu arkadaşlar. Yeşil yeşil ama arkadaşlar burayı yapamadım. Paramız yetemedi. Burası da böyle şey oldu. Evet arkadaşlar böyle bir evimiz oldu arkadaşlar. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arabamızı aldık. Sonra evimizi yaptık. Sonra işte üstümüzü değiştirdik falan filan, hepsini yaptık arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmekteyiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın demeden arkadaşlar Roblox adım 01 Dark Adventure Green 0 burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Followlarsınız beraber arkadaşlık isteği atarsanız followlarsınız, ikisinden de harika mı harika, bir harika mı harika ve videolara çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüldünüz.